İki tane R var, karıştırıyorlar.
Attım. Gel bakalım.
Neyse basit olacak ama dur.
Hadi bakalım.
Bak bir dur bir dur.
Sör diyordun, ne oldu he? Hadi oğlum vur la, dokun lan.
Dur oğlum bir dur oğlum dokun.
Lan vur lan. Hadi ya, of canım sıkıldı hadi. Dokunamıyorum daha ya, of.
Dur oğlum. Bu ne lan?
<laughs> Vurma lan. <laughs> Bak şu an yedi G P S.
Ya yürü git, bu ne bak ya.
Ya, yayındayım.
Lan havamıyorum. Türkiye Hava Yolları bu ne?
YouTube'da görürsün kendini. Sizin üçünüzden güzel bir edit olur ha.
Laseynas Hava Yolları. Bırak sen yüzde yüz makrosun, böyle bir şey olamaz.
Allah da belamı versin ki ya gel yayınıma göstereyim sana bak. Mouse'un uygulaması bile açık değil.
Kanka bu ne Allah olsun.
<laughs>
İnemiyorum, hava dinlemiyorum. Türkiye Hava Yolları.
Kanatlandırır.
Butterfly yapayım da biraz dokun ama bana ya.
Oğlum yanlış bir şey yaptık ya.
İzlersin videonu.
İzle izle.
Kayıt alıyorum senden. Bu kez de The Bridge.
Allah Allah sana. Bu sefer üzüleceğim, bu sefer üzüleceğim gel.
Hadi bakalım. Bu kez yeneceğim mi?
Geleceğim ya ben benim adım soyadım ya bu oyun benim.
Bak.
Gel gel atlama gel atlama gel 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 gel.
Kanatlandır.
Ya oğlum bu ne ya? Köşeye sıkıştırdı.